Ankara'nın güzel insanları, küçük hanımları, küçük beyleri, sizleri bir düşe daha ortak etmekten mutluluk duyuyoruz. Rüya gibi bir proje. Ankara Büyükşehir Belediyesi Avrupa'nın en büyük tema parkı Anka Park'ı sizlere sunacak olmaktan gurur duyar.
Şu arkadaşın duruşuna, havasına bakın. Onun yerinde olmayı kim istemez? Artık Woops'la bu hayaline sen de çok yakınsın. Woops'tan her hafta aşırı derecede mübalağasız iyi tarifeler, paketler, fırsatlar, kampanyalar, etkinlikler, daha neler neler. Sen de Woops'a gel, tıpkı bu arkadaş gibi her hafta yeni bir fırsatla gününü gün et. Woops, mübalağasız.
The monsters you read about as a kid, they're real.
Kurt adamlar, vampirler ve zombiler. Ardına kadar açılıyor.
Manageable.
Oh my God, what's wrong with my arm? Dedektif Dylan Dog gizemli cinayetleri çözmek için görev başında.
No, it's not. Not one of my boys. So what's the plan? No plan.
Efsane çizgi romandan beyaz perdeye aksiyon ve eğlence dolu bir uyarlama.
Oh, that's right. Not a big fan of
Gecenin Ölümsüzleri. Cumartesi akşamı Kanaltürk'te.
Zombie power.
Cep telefonundan beyaz eşyaya kadar tüm ihtiyaçlarınız için %0.89'dan başlayan faiz oranlarıyla krediniz Deniz'de. Üstelik 36 ay vadeyle. Kredim yazın, TC kimlik numaranızı 3280'e gönderin, kesin onay anında cebinize gelsin. İhtiyacı olana her derde deva.
Kredi Deniz'den 3280 3280 Kredi Deniz'den.
Ankara'nın güzel insanları, küçük hanımları, küçük beyleri, sizleri bir düşe daha ortak etmekten mutluluk duyuyoruz. Rüya gibi bir proje. Ankara Büyükşehir Belediyesi Avrupa'nın en büyük tema parkı Anka Park'ı sizlere sunacak olmaktan gurur duyar.
Aranızda en iyi pasta yapan hanginiz?
Ben. En iyi benim. Çünkü pastaya en sevdiğimiz lezzeti veriyorum.
Ben daha iyiyim. En sevdiğimiz lezzetin daha da büyük olmasını sağlıyorum.
Benim. Çünkü en sevdiğimiz büyük pastamızın çok güzel görünmesini sağlıyorum.
En iyi benim. Çünkü en sevdiğimiz güzel ve büyük pastamızı konuşturabiliyorum.
Doktor Oetker'in mükemmel pasta malzemeleri ve eğlenceli dekor ürünleri sayesinde herkes birer pasta şefi. Doktor Oetker'den.
Evde her köşeyi döşedikçe böyle zevkli.
Her şey, hayatımdaki her şey güzelleşti, değişiverdi birdenbire. Aha.
Önce sen beğeneceksin, sonra herkes.
Kelebek.
Artık yalnız değilsin, hayallerin var.
Ne oluyor ya?
Koş yağmurda rüzgarda, yüz uzakta.
Yok artık.
Arkadaşlar, yarışmada gösterin kendinizi.
Vodafone FreeZone 17. Liseler Arası Müzik Yarışması başlıyor. Sen de katıl, kendini göster ya da gel liseni destekle. Vodafone FreeZone.
TTNet'ten yılın ilk fırsatı. TTNet'le internet keyfi şimdi Tivibu hediyeli. Hem de bir değil, üç değil, tam 6 ay. Siz de hemen TTNet'e gelin, Tivibu'nun tekrar izle, seç izle ve durdur izle özellikleriyle Türkiye'nin yeni nesil televizyonuna terfi edin. Kampanyadan yararlanmak için hemen TTNet satış noktalarına gelin.
Liseliler Vodafone FreeZone'da buluşuyor. FreeZone faturasıza gel, internetin duble olsun. 1 GB yerine tam 2 GB internet, 500 dakika, 5000 SMS, ayda sadece 25 lira. Vodafone FreeZone.
Kilim Mobilya'nın sunduğu Sinema Kuşağı devam ediyor. Kilim Mobilya'nın sunduğu Sinema Kuşağı devam edecek.
Yok hayatım internetmiş, yok connection'ım kopukmuş deyip deyip gidiliyor, terk ediliniyor, bir daha da gelinmiyor. Hayır, ben kendi öz eleştirimi de yapıyorum, bir sorun da bulamıyorum. Her iki kişi için de hayırlısı olsun artık. Bazen diyorum ki at kendini şu arabanın altına kurtul Aytek. Bir yanım da hayır Aytek diyor, dur. Daha internette yapacak çok işin var senin. Var. Var.
Sky so high and wide, coming out the other side, shining on my eyeline. This could be the high tide. Sky so high and wide, coming out the other side, shining on my eyeline. This could be
LC Waikiki. İyi giyinmek herkesin hakkı.
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen saç bakım markası Gliss'ten yeni Ultimate Oil Elixir ve CGI iksiriyle saç telindeki çatlakları onarır, kırılmayı %95'e kadar azaltır. O halde ya da yeni Gliss Ultimate Oil Elixir. Schwarzkopf, profesyonel saç bakımı sizin için.
Aranızda en iyi pasta yapan hanginiz?
Ben, ben, ben!
En iyi benim. Çünkü pastaya en sevdiğimiz lezzeti veriyorum.
Ben daha iyiyim. En sevdiğimiz lezzetin daha da büyük olmasını sağlıyorum.
Benim. Çünkü en sevdiğimiz büyük pastamızın çok güzel görünmesini sağlıyorum.
En iyi benim. Çünkü en sevdiğimiz güzel ve büyük pastamızı konuşturabiliyorum.
Doktor Oetker'in mükemmel pasta malzemeleri ve eğlenceli dekor ürünleri sayesinde herkes birer pasta şefi. Doktor Oetker'den.
Ankara'nın güzel insanları, küçük hanımları, küçük beyleri, sizleri bir düşe daha ortak etmekten mutluluk duyuyoruz. Rüya gibi bir proje. Ankara Büyükşehir Belediyesi Avrupa'nın en büyük tema parkı Anka Park'ı sizlere sunacak olmaktan gurur duyar.
Biz plazma bakmıştık ama.
Televizyon seyretmekten ders çalışamıyorum ya. Alın götürün hemen.
Ne oluyor ya?
İyi tarafından bakıyor. İki bisküvi arasına bol marshmallow, üstüne de çikolata doluyor.
Herkese bir halle oluyor. İyi tarafından bakıyor.
Kahve, şeker, çorba, salça, jilet, sabun, kova, fırça, kıyma, et, ilgi, alaka, ne lazımsa CarrefourSA. Fındık, fıstık, ceviz, hurma, en şahane hizmet burada. Elma, roka, havuç, ayva, ne lazımsa CarrefourSA. Bulgur, pirinç, turşu, un, güler yüz, çiçek ve mum. Pasta, simit, açma, bak hepsi CarrefourSA'da. Ne lazımsa CarrefourSA. CarrefourSA ne lazımsa, ne lazımsa CarrefourSA, CarrefourSA ne lazımsa, ne lazımsa CarrefourSA, CarrefourSA ne lazımsa.
Hanımlar beyler, adı üstünde sırf siz kazanın diye her gün defalarca şans ve ödül veren yarışma programı Yeter Ki Sen Kazan Kanaltürk'te başlıyor. Siz de başvurun, siz de katılın, siz de kazanın. Başvuru adresimiz kanaltürk.com.tr.
Yeni yılda dükkanı genişletip işleri büyüteceğim.
Yeni yılda bilgisayarı değiştireceğim.
Yeni yılda benimle evlenir misin?
Hayallerinizin hepsine evet diyoruz. Çünkü size vereceğimiz destek tam. Bizi Türkiye'nin finansı yapan da bu. Türkiye Finans. Türkiye'nin finansı.
Siemens Enerji Verimliliği kampanyasında son fırsat. Şimdi tüm Siemens EcoPlus ürünleri çok uygun fiyatlarla sizi bekliyor. Ayrıca bonusa özel artı 6 taksit fırsatıyla 28 Şubat'a kadar Siemens'e gelin, bu son fırsatı kaçırmayın. Siemens, gelecek evinizde.
Biliyoruz, bir gün bütün İstanbul böyle olacak. Gece gündüz yaşayan caddeler, dünyayı ağırlayan oteller, göz kamaştıran konutlar, hayat dolu ofisler, kapınıza kadar ulaşan metrolar. Ama bugün sadece Vadi İstanbul'da. Burası hayallerimizin İstanbul'u. Vadi İstanbul. Başka bir İstanbul.
Türkiye'nin en büyük ofis kompleksi Vadi İstanbul Bulvar'da ofisler satışa sunuluyor.
Gücü dize getiren performans. Starmax Performans Lastikleri.
Dedi sen yeni gelinsin, bilmezsin piliç nasıl edilir. Dedim sen piliç edeceğim. No, haşlama mı dedi? Firun dedim. Haşlama. Firun dedim. Haşlama. Firun. Aldım şen pilici. Yarısını firun ettim, yarısını haşlama. Ay da uşağım çekil de.
Kilim Mobilya'nın sunduğu Sinema Kuşağı devam ediyor.